Merhaba küçük arkadaş, sana süt içmenin ne kadar harika olduğunu anlatmak isterim. Süt gerçek bir süper kahraman gibidir. Süt içersen dişlerin ve kemiklerin çok güçlü olur. Bu sayede oyun oynarken ve büyürken daha güçlü olabilirsin. Ayrıca süt içersen boyun da uzar. Süt içmek senin daha akıllı olmanı sağlar ve her şeyi daha çabuk anlarsın. Enerjinin gün boyu bitmemesini istiyorsan her gün bir bardak süt içmeyi unutma. İçine bir kaşık da bal koyarsan var ya mükemmel bir tadı olur. Şimdi sana sütle alakalı yaptığım bir şarkıyı söylemek istiyorum. Hazırsan başlayalım.
Süt içmek sadece çocuk işi. Biz bucak bucak dolaşarak büyümek için büyülenmeli düşlerimiz. Hadi hep birlikte sayalım adımları. Üç süper, süper süt, o büyütür bizi. Kemikler sağlam, enerji haliyle bizi. Hadi içelim, sağlıklı kalalım. Sağlıklı süper süt, hep mutlu kalalım. Mutlu. Süt içmek sadece çocuk işi. Biz bucak bucak dolaşarak büyümek için büyülenmeli düşlerimiz. Hadi hep birlikte sayalım adımları. Üç süper, süper süt, o büyütür bizi. Kemikler sağlam, enerji haliyle bizi. Hadi içelim, sağlıklı kalalım. Sağlıklı süper süt, hep mutlu kalalım. Mutlu.